Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın video çözümleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ne yaptık? 3. bölümde permütasyon, kombinasyon, binom olasılık kısımlarını bitirdik. Şimdi 4. bölümdeyiz. Trigonometri upuzun bir konudayız. İsterseniz upuzun konumuzun ilk testiyle, yani birinci testiyle dersimize başlayalım. Aşağıdaki noktalardan hangisi birim çember üzerinde bulunur demiş. Birim çember üzerinde ne olması lazımdı? Mesela x'e y absisli ve ordinat noktamız varsa x kare artı y karenin 1 olması lazımdı. Bu birim çember üzerinde. Ki ilerleyen derste zaten birim çemberden bahsedeceğim. Mesela hangisi olabilir? Şu Denizli'ye bakalım bir. Mesela eksi 2 bölü 3'ün karesi ne yapar? 4 bölü 9 yapar. Artı diyorum. Kök 5 bölü 3'ün karesi ne yapar? 5 bölü 9 yapar. Topladığım zaman 9 bölü 9'dan 1 yapar. Bize de zaten 1 olmasını istiyorduk. Aradığımız ifade deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Noktası birim çember üzerinde olduğuna göre m'in alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Az önceki soruda yaptığım gibi karelerin toplamı 1 olmasını istiyorum. Tek istediğim bu. Karesini alıyorum. 2 bölü 16 artı m kare bölü 4. Şunu sadeleştirelim bir. 1 bölü 8 artı m kare bölü 4. Bunun paydasını 2 ile genişlettim. 2m kare artı 1 bölü 8 eşittir 1 olacaksa içler dışlar çarpımı yaptım. 8 eşitlerim. Şunu alalım. Atalım şuraya. Şimdi biri sol taraf, biri sağ tarafa atıyorum. 2m kare eşittir 7. M kare buradan 7 bölü 2 geldi. M dediğim ifade buradan bir kök 7 bölü 2. Kök 7 bölü 2. Şu kökü yanlış yazdım. Kök 7 bölü 2. M dediğim ifade eksi kök 7 bölü 2. Bana bunların çarpımını sormuş. Eksi 7 bölü 2 yapar. Aradığım ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. 872'nin esas ölçüsü kaç derece demiş. Ne yapıyorduk? 360'ın katları şeklinde yazıyorduk. Değil mi? O zaman 872. Mesela 360'ın kaç katı? Kaç katına yakın diyelim. Mesela 720 desek. K'ya 2 verdim. 720 artı bir şey bir şey bir şey. Mesela hiç aklına gelmedi mi? 720'ye yani 872'ye yakın olduğunu buldun. Şimdi 872'den 720'yi çıkartırsın en kötü ihtimalle. 2, 5, 1. Yani 152 olduğunu bulursun. Aradığımız ifade deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Eksi 2 birin esas ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi bak burada ne yapacağız? İfadeye yakın olanı bulacağız. Negatif olmaması için 360 daha ekleyeceğiz. Okey miyiz? Bak şimdi. Şimdi 360'ın katları şeklinde yazacağım bunu. Kaç katı? Mesela 6 katı versem kaç yapıyor? 1000 neyse 36 çarpı 6 6 2160 yapıyor herhalde. Aynen 2160 yapıyor. Şimdi 360'ın 6 katını verdim. 2160 yaptı. Eksi 2000 çıkarttığım zaman kaç yapar esas ölçümüz? 160 yapar. Aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. 43 pi bölü 5 radyanın esas ölçüsü kaç derece demiş. Ne yapıyorduk? Paydanın iki katına bölüyorduk. Aslında bak şimdi neden iki katına böldüğümüzü şey yapayım mı? Bak şimdi şöyle anlatacağım. Mesela 10'u 5'e böldüğümüz zaman kaç yapar? 2 yapar değil mi? Bak. Ya aslında şöyle anlatacağım. Bak. 2 pi'yi ben sana şöyle bir şey üzerinden göstereceğim. 10 pi'yi 5'e böldüğümüz zaman 2 pi yapar. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman ne yapar? Yine 10 pi yapar. Ben onun için işte 10 pi'ye bölüyorum ki aslında neden olduğunu zaten buradan gösterdim. 2 pi'ye denk gelsin diye. Yani işimi kolaylaştırsın. Normalde ben bunu 2 pi'nin katları şeklinde yazabilirim. Ama işim kolaylaşsın diye paydanın iki katına bölüyorum. Nedeni de bu zaten. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman yine 10 pi'ye denk gelecek. Aynı şey olacak. 43 pi'yi 10'a böldüm. 4 defa var. 40 pi oldu. 3 pi. O zaman 3 pi bölü ifadem ne? 5. Ama kaç derecedir demiş. Pi gördüğüm yere de 5 yazıyorum. 180 yazıyorum pardon. 3 çarpı 180 bölü 5. Kaç yapıyor şimdi burası? 3 çarpı 180 bölü 5'i sadeleştiriyorum. Kaç yapıyor burası? 180 ile 5 sadeleştirdiğim zaman 36 yaptı. 36 çarpı 3'ten 108 yapar. Aradığımız ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Eksi 32 pi bölü 7 radyanın esas ölçüsü kaç radyandır demiş. Şimdi ne yapıyor? Az önce söylemiştim zaten. 2 pi'nin katları şeklinde yazabilirsiniz. Ya da olmadı paydanın iki katı. Ama bak 2 pi'nin katlarını ben size bu soruda göstereyim bir. Mesela 2 pi'nin şöyle 2 pi'nin kaç katı 37 pi bölü 2'yi tam olarak böler? Ya da tam olarak çıkartır. Şöyle mesela kaç 10 pi versem ya da 5 6 pi versem, aynen 6 pi verdiğim zaman yani ifadeyi eksiden kurtarmış olurum. 2 pi'nin katları zaten. 6 pi eksi 32 pi bölü 7. İfadeyi düzenlediğim zaman 42 pi eksi 32 pi bölü 7. Bu da 10 pi bölü 7 yapar. Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Yukarıda O merkezli birim çember üzerinde P noktasının ordinatı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Biraz daha yakınlaşalım. Bak şimdi. Şimdi çok güzel. Şunu çekiyorum ya. Bir tık. Niye büyüdü ki bu?
Şu şöyle olsun. Bak şimdi yavrum. Burası ne? Şurası kosinüs 42. Burası ne? Sinüs 42. Ben bunu nasıl yazabilirim? P noktasını. Kosinüs 42 sinüs 42. Bana neyi soruyor? P noktasının ordinatı. Ordinatı sinüs 42. Yani aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Yukarıda O merkezli birim çemberde AH uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bak şimdi. AH uzunluğuna geçmeden önce. Şimdi şurası yarıçap mı? Birim çemberde yarıçap her daim 1'dir. Burası yarıçap mı? 1 o zaman. Şimdi bunların 1 olduğunu gösterdim. Peki burası da yarıçap. Buranın tamamı da 1 olur. Değil mi? Şimdi bak buranın tamamı 1 ise şuranın tamamı 1. Yani O'dan A'ya kadar tamam 1. Peki şurası ne? Burası da kosinüs 42. Ha. Şimdi. Ben tamamın 1 olduğunu biliyorum ya. Tamamından istenmeyen durum çıkartacağım. Önceki derslerde yaptığımız olasılıklarda gibi. Tamamından istenmeyen durum çıkartacağım. Tamam 1. Ben birden OH kısmını istemiyorum. Birden kosinüs 42'yi çıkarttığım zaman AH uzunluğunu bulurum. O da hangi şıklarda vermiş? Adana seçeneğinde vermiş. Aradığımız ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Yukarıda O merkezi birim çemberde P noktasının ordinatı tam 40 olduğuna göre OAB açısının ölçüsü kaç derece demiş. Şimdi şöyle bak. Bana nereye 40 derece vermiş? P noktasını. O zaman bak burası 40 derece. Tamam 90 derece ise buraya 50 derece kaldı. Peki bak biraz daha içine girelim sorunun. İyice tam anlaşılsın. Şimdi ben yarıçapın bir birim olduğunu biliyorsam burası bir birimse burası da bir birim. Yarıçap ya. O zaman bununla bu eşit. O zaman ne oldu? İkizkenar üçgen oldu. He bak olay şöyle bir şeye dönmedi mi? Olay şöyle bir şeye döndü. Burası 50 derece. Burası da ikizkenar. Ne yaparım? 180'den 50'yi çıkarttım. 130. 2'ye böl 65'e 65. Burası 65. Burası da 65. O zaman buralar 65 derece. Soru benden hangi kısmı istiyor? OAB açısının ölçüsü. OAB açısının ölçüsü kaçmış? OAB 65 miymiş? Aradığım ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Yukarıda O merkezi birim çemberde AOB açısının ölçüsü 44 derece olduğuna göre OABC dikdörtgenin alanı aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir bir demiş. Bakalım.
Şimdi bir tane yarıçapı bir birim olduğu için şu uzunluk bir birim. Yani şurası bir birim. Peki burası ne? Şu uzunluk. Bak şurayı görüyor musun? Şurayı. Burası da kotanjant 44. O zaman ben ne diyebilirim? Kotanjant 44. Yani uzun kenar çarpı kısa kenar. Kısa kenar da 1. Bu da kotanjant 44 yapar. Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.